Herkese merhabalar. Ee, nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız evet, çok çok iyiyim. Arkadaşlar, Mart ayında sevgili koçları neler bekliyor? Sevgili koçlar Mart ayında neler yaşayacak? Ee, onların adına kapattığım kahveyi bakalım. Şöyle göstereyim içini. Evet, kapattım e, koçların adına. Bakalım sevgili koçları neler bekliyor. Sevgili koçlar, e, Mart ayında önemli bir işiniz olabilir. Bu işiniz mahkeme ile alakalı görünüyor ve bu mahkeme sonucunda bir ayakkabı, yani mahkemenin sürecinin arkasından bir darlık yaşayacaksınız. Bu bir icralık mahkeme olabilir, bir e, boşanma neticesi olabilir. Bununla alakalı bir sıkıntı yaşayacaksınız. Yani bir boşanma davanız olabilir, boşanma süreci olabilir e, ya da bir icralık e, işiniz olabilir. Bu arkadaşlarım, sevgili koçlar, e, Mart ayında böyle problemlerle karşılaşabilirsiniz. Evet sevgili koçlar, e, ilişkinizde e, gerçek anlamda e, aklınızda bocalanmalar yaşayabilirsiniz. İlişkinizi tekrar gözden geçirebilirsiniz. Yani e, değer verdiğiniz e, sevgiliniz ya da eşiniz, e, ikili ilişkilerin birbirine karşı e, duyguları, bakışı, duruşu, e, yani ben bu ilişkiyi tekrar gözden geçirmek istiyorum ya da ben bu evliliğimi oturup düşünmek istiyorum. Nerede hatalarım var ya da biz nerede hata yapıyoruz? Yani bir darlık süreci var sevgili koçlar. Mart ayı sizin için bir e, bir e, nasıl anlatayım? Yani maddi anlamda e, ayağınıza göre yorgan uzatın e, ve gerçek anlamda maddi anlamda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü bir e, büyük bir ayakkabı var tam fincanın ortasında. Diğer yanda e, karabalık bir ortama girebilirsiniz. Bu ortam e, şöyle, Allah korusun bir yakınınızı kaybedebilirsiniz. E, bunun acısını yaşayabilirler bazı koç arkadaşlarım. Onun dışında uzun yolculuklar var sevgili koçlar. İşle alakalı. E, bir de uzun yoldan bir kişiyi karşılayacaksınız. Bu kişiyle bir bağlantınız var. Yurt dışıyla bağlantılı. E, bu kişiyi karşılayacaksınız. Bu kişiyle bir e, iş düşünüyorsunuz. Bazı fikirleriniz var iş konusunda. Bu da Mart ayında gündeme gelebilir.
E, Mart'ta maddi sıkıntılar var. İlişkileri gözden geçirme var. Onun dışında e, koçlar bazı gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Bazı bilmediğiniz konular gündeme gelebilir. Bazı sırlar ortaya dökülebilir. Gerçek anlamda e, sevgili koçlar e, bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bir toplu parayla alakalı düşünceleriniz var. Ee, acaba bu parayla alakalı bir e, iş yeri mi düşünüyorsunuz ya da bir iş kapatmak mı düşünüyorsunuz? O toplu para sizin önünüzde ve siz bu parayla alakalı düşünceleriniz var. Yani ben bunu bir yatırıma mı çevireyim ya da bir e, iş, mekan, bir yer mi açayım? Bununla alakalı e, şeyler gündeme gelecek. Mart ayında bunları yaşayacaksınız sevgili e, koçlar. Evet sevgili koçlar, bir taşınma işi var. Yani bir yükünüz var. Ard arda giden bir yük var. Bu bir taşınmayla alakalı ve yükün arkasında bir deve var. Yani taşınacağınız yer size uğurlu gelecek ya da alacağınız ev size uğurlu gelecek sevgili koçlar. Onun haricinde bazı koçların kafası o kadar dolu ki yani içine kapanıyor, anlatamıyor. Tamamen içine kapanmış bazı koç burçları. Yani Mart ayında böyle bol bol düşüneceksiniz, bol bol içinize kapanarak kafayı dinleyeceksiniz. Yani sanki böyle içinizden bir şeyler gelmiyor, yaşamaktan bir bıkkınlık, bir usanmak gibi vesaire, böyle sonradan kendinizi toparlayacaksınız Mart sonuna doğru. Çünkü önünüz karanlık, önünüzde sıkıntılar var. Ee, sıkıntılarla uğraşmaktan bıkkınlık gelecek. Sıkıntılar e, gerçek anlamda e, bazılarınızın evliliği kötü gidebilir, bazılarınızın işi kötü kötü gidebilir vesaire. Ee, özel yaşantınızla alakalı endişeleriniz var. İşte ben şu sorumluluğumu yerine getirmek istiyorum ama olmuyor. İşim karanlık görünüyor. Önümü göremiyorum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Ee, böyle konular gündeme gelebilir. Bir anda kendinizi bir boşlukta hissedebilirsiniz. Ee, yani size yakın olan aileniz veya çevreniz size bu konuda destek olabilir sevgili koçlar. Yani hem maddi sıkıntı hem aile ilişkileri gözden geçirebilirsiniz. Evet sevgili koçlar, fincanın tabağında kocaman bir balığınız var. Bu balık iri yapılı bir e, beyefendiden size bir miras olabilir. Yani e, bu balık tamamen bir mirasla alakalı. Bu mirasınız Mart ayında gündeme gelecek. Mirasınızla alakalı bir konuşmalar yapacaksınız. Yani bir eşitlik sağlanacak. Bu da mahkeme e, sonucunda. Çünkü bir miraslık işiniz var, mahkemelik. Çünkü bu balık e, bir iri yapılı erkeğin arkasında. Yani bir babanızdan, dedenizden vesaire bir yakınınızdan size gelecek olan bir ortak mal olabilir, bir miras olabilir. Hanenizin içi çok durgun, bazen çok gözyaşı döküyorsunuz. Gizli gizli ağlıyorsunuz sevgili koçlar. Yani içinize kapanmışsınız tamamen Mart ayında. Yani isteklerinizi, istediklerinizi kimseyle paylaşmıyor, tamamen kabuğunuza çekilmişsiniz. Mart ayında maddiyle alakalı bir miras, dediğim gibi bir toplu para, güzel bir balık olsa da bir kadın bir erkek var. Sürekli bunlar tartışıyorlar. Yani bunların bir yasak aşkı var. Bunlar bir şeye karar veremiyor. Bunlar bu aşkın bize e, ileride ne getirir, e, ne götürür hesabı aralarında sürekli bir tartışma var. Kafaları dolu. E, bu yasak aşkın e, ilerisi olmayacağını ve çok üzüleceğinin de farkındalar. Bunlar Mart ayında e, bir karar vererek e, gerçek anlamda bu ilişkiyi yürütmeyebilirler. Evli olanlar ise evet e, dediğim gibi e, erkek yani eril tarafı sanki hanesine uzak duruyor, soğuk duruyor. Hanımefendi yani dişil olan çok emek veriyor. Nedir benim bu hanemdeki huzursuzluk? Ee, yani eşini destekliyor, konuşmaya çalışıyor ama e, eril hiçbir zaman e, eşine yanaşarak işte halimiz budur ya da bizim ortamımız budur ya da biz bunları yapmak istiyoruz diye hiç konuşmuyor. Ağzı kilitlenmiş sanki. Yani hane içinde bir huzursuzluklar, bir endişeler, kafa dolmaları, e, ilişkilerde bir giden bir olumsuzluklar var. Yani Mart ayı koçların sanki e, bir şeylerin dönem noktası, bitiş noktası, başlangıç noktası, iş noktası gibi vesaire. Ama Mart sonuna doğru biraz olsun koçlar artık bir şeyde net karar verecekler. Vermek zorundalar. Çünkü e, gerçekten kafalar dolu ve sıkıntılar var. İnşallah hakkınızda hayırlı sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, Mart ayında bu şekil e, bitirdik. Şimdi sıra geldi sevgili boğalara.
Evet sevgili boğaların böyle fincanını kapattım. Yani genel olarak olduğu için arkadaşlar bakalım hakkınızda hayırlısı. Sevgili boğalar, evet e, aşk hayatınız kıpır kıpır, gerçekten bazılarınız bu sene huzuru bulabilmiş çok şükür. Yani e, şöyle bir huzur istediniz ve gerçekten de huzurlu bir hayat gidiyor bazılarınız için. Bazılarınız ise hala emin olamıyor karşıdan. Yani karşı taraftan emin olamıyor. Yani beni gerçekten seviyor mu? Aklında ne var? Düşünceleri nelerdir? İlişkilerini sorguluyor. Ee, ama şu an gerçek anlamda evlerinizde huzur gö- görülüyor Mart ayı için. Ee, gözü aydınlıklar var. Ee, iyi bir şeylere, yeni bir şeylere adım var, adım atma var. Mesela bir e, işiniz birdenbire yükselebilir. E, işten mi çıktınız, güzel bir haberle yeni bir iş bulabilir sevgili boğalar. Sevgili boğalar, e, sanki giden sevgili gitmiş de siz dur demiyorsunuz. Yani artık bıktım ben bu ilişkiden. Ee, sürekli geliyor, tekrar gidiyor. Bu eş olur, sevgili olur. Ben artık bıktım diyor. Bunu söyleyen bir boğa kadını. Ee, yani beni sevmiyorsa yapacak bir şey yok. Ben çok mücadele ettim onu elde etmek için ya da yuvamızı kurtarmak için vesaire, ilişkimi kurtarmak için çok yoruldum diyen sevgili boğalar var. Evet sevgili boğalar, sırtınızda bir bavul, bir yük var. Sanki bir yere gitmeyi planlıyorsunuz. Ee, sanki aile büyüklerinizden biri ölmüş de onun mezarını ziyarete gitmek. Bazılarınız bir türbe ziyareti geliyor içinden. Bazılarınız çok duygusal, hassas bir dönemde, yani Mart ayında çok büyük duygusallıklar, iniş çıkışlar olabilir. Bazılarınızın yeni e, ölmüş, e, onun mezarlığını ziyaret ederek işte bu fani dünyada biz de böyle olacağız gibi mezar ziyaretleri olacak, bol bol dualar edilecek vesaire. E, Mart ayında bol bol boğalar ağlayacak ama sevinçten e, ya da e, duygusal iniş çıkışlardan olabilir ya da yeni bir ilişkiye adım atar. E, tamam ben aradığımı buldum, karşı tarafa aşığım ve çok mutluyum deyip gözyaşı dökebilir. Evet sevgili boğalar, bir kişiyle bir anlaşmadasınız. Aynı fikirlerdesiniz, aynı düşüncelerdesiniz. Kısa boylu bir beyefendiyle Bir iş konusunda fikir alışverişi yaparak bir işe adım atacaksınız. Bu iş de sizin için çok hayırlı olacak. Ayağınızın altında paralar var. Maddi anlamda gelecek bereket var diyebilirim. Çünkü Mart ayında bol kazançlar sizi bekliyor sevgili boğalar. Bu elinize geçen paraları çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz ve öyle insanlarsınız. Yani parayı tutarsınız, gereksiz yerlere harcama yapmazsınız ve öyle olacak. Bir sevgili boğalar, bir kısmınız da bebek için tedavi görüyor. Tedavilerini sonuçla, sonuç verecek bir hamilelik haberi olacak. Bu da haneye sürpriz olacak sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, bir üç dört senelik dört sayısı çıkıyor. Giden bir erkek ya da giden bir bayan olmuş hayatınızdan. Ama içinize gömmüşsünüz tamamen. Yani oluruna bırakmışsınız. Hayırlıysa olsun, hayırlı değilse olmasın gibi. Böyle gidiyorsunuz. Yani hayırlı değilmiş olsaydı olurdu. Evet ben sevdim ama üstüne bir toprak örterek içime gömdüm diyorsunuz. Evet sevgili boğalar, bir de iki rakamı var. Yani e, Mart ikide bakalım güzel bir haber alacaksınız Mart'ın ikisinde. Bazılarınız devlet kapısıyla alakalı güzel işleri olacak. Yani bir miras kazanabilir vesaire. Uğraştığı bir mahkemedir, e, boşanmak vesaire farklı bir mahkemedir. Sonucunu güzel alacak. Mahkemeden güzel sonuçlar çıkacak. Bu lehinize olacak. Onun dışında sevgili boğalar, e, bu sene size o kadar çok kıskanıyorlar ki, o kadar çok hakkınızda konuşmalar var ki, İnanın takmıyorsunuz. Yani diyen desin, ben yolumda devam ediyorum. Ben güzel şeyler yaptığıma inanıyorum. Ben vicdan azabı yaşamıyorum diyerek e, yolunuza, işinize bakıyorsunuz. Genel olarak <clears throat> Mart ayında, pardon özür dilerim. Genel olarak Mart ayında bol kazançlar, bol yatırımlar e, yapacaksınız. Hamilelik haberi alırsınız. Bu bebek haneye çok bolluk bereket getirecek ama tedavi sonucu olacak bu bebek. Bazılarınız ise seyahat etmeyi düşünüyor. Ayaklarının altında bir anahtar var. Sevgili boğalar, bazılarınız ev almayı düşünüyor ve nasip olacak. Kocaman temizde, aydınlıkta bir anahtarınız var. Şöyle genel olarak sizin için Mart çok güzel olacak. Eğer değerlendirir, gerçekten ayağınıza gelen fırsatları iyi değerlendirirseniz.
Ee, uzaklardan bir bayan var. Bu bayan hanenizin içine girip çıkıyor. Yani bir üç dört ay sizde, bir üç dört ay farklı yerde. Sanki onu e, Türkiye'ye getirmek, yerleştirmek için bir erkek mücadele veriyor. E, çünkü bu bayan yurt dışında. Bu bayanla erkeğin bir bağlantısı var. Bunların yolu da açık görünüyor. Sevgili boğalar, beyaz zararsız bir yılınız var. Yani hakkınızda konuşuluyor, kötülüğünüz isteniyor fakat siz bunun farkındasınız. Çok güzel tedbirler alıyorsunuz ve alacaksınız. Kimselere fırsat vermeyeceksiniz. Hayatınızdan ödün vermeyeceksiniz. Gerçekten e, geçmişten alacağınız dersleri almışsınız. Bir kuğunuz var. Kuğu demek kısmettir, berekettir, paradır vesaire. Evliliktir, e, yeni bir e, iş hayatıdır ya da yeni güzel bir iş teklifidir ya da açtığınız işte başarıdır. Mart ayı size iyi gelecek sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, e, aşklar canlanacak, yeni aşklara yelkenler açılacak. Evliler çok güzel, mutlu olacak, anlaşacaklar. Eğer boşanmak üzere olan sevgili boğalar da ortak yolu bularak boşanmamaya karar verecekler. Yani Mart ayında e, evliliğinizle alakalı gün, gündeme gelip e, boşanmalar, ilişkiler, aşklar bunlar hep yoluna girecek. Maddiyle alakalı büyük fırsatlar önünüze gelecek. Mart ayında çok radikal kararlar alacaksınız. Yani bu olacaksa olsun, olmayacaksa ben yoluma bakarım. Mart ayı için evet yolunuz aydın, hatta sevinçli gözyaşınız var hanenize yakın. Ağlayacaksınız sevinçten. Hanenizde e, bolluk bereket olacak. Mart ayı size uğurlu sevgili boğalar. Ne derseniz deyin. Zaten yaşayarak bunu da göreceksiniz. Mart ayında sevgili boğaları çok güzel yatırımlar, bol kazançlar, evliliklerde barışmalar, sevgililerde barışmalar, seyahatler, ev almalar, anahtar vesaire e, kuğunuz çıktı. Kuğu demek her şey demek. Yani kısmet, gerçekten mutlu olacağınız bir ay, bir dönem. Evet sevgili boğalar, e, Mart ayını bu şekil yorumladık. Nasip olursa Nisan'da da beraber olacağız. Evet, e, kanalıma abone olun. Yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.